Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bizden gelişmiş uygarlıklar nasıl olurdu? Şimdi fizikçiler, astrofizikçiler, kozmologlar uzayda yaşam arayışı bizim bildiğimiz popüler kültürdeki yeşil uzaylıları aramaktan çok daha farklı bir temele dayanır. Bu temel enerji üretimi ve kullanımıdır ve bu temel gelişmiş uygarlıkları sınıflandırmada en önemli kriterlerinden biridir. İşte bugün size bunu anlatacağım. İnanın ki hiperuzay, insanlığın geleceği, uygarlıklar gibi konular ilginizi çekiyorsa bayılacaksınız. İlk önce kendi medeniyetimizin enerji ekseninde yükselişinden başlamak istiyorum. Milattan önce iki milyon ve milattan önce on bin yıl arası enerji kaynağımız insan kas gücü ve biraz da ateşti. İnsanlar sadece elleriyle ve vücutlarıyla iş görüyordu. Ateş sayesinde yemekler pişiriliyordu veya ısınıyorlardı. Bir taşı kırmak, av yakalamak saatlerce sürüyordu. Yani doğaya bağımlılık yüzde yüzdü. Bir insanın günlük enerji ihtiyacı iki bin iki bin beş yüz kalori ve enerji üretilmediği için enerji kullanımı tüketilen yiyecek kadardı. Bu dönemde enerji seviyesi yaklaşık sıfır virgül yüz yirmi beş beygir gücüydü. Yaklaşık sıfır bir sıfır on beş arası beygir gücü enerji üretiliyordu. Yani bu dönem hayatta kalma enerjisi üzerine kuruluydu. Şunu da söylemek istiyorum. İlk ilkel zaman temel enerji kaynağımız ellerimizdi. Burada beygir gücümüz sekizde biriydi. İnsanlar avcılık ve toplayıcılığa geçince ki bu yüz bin yıl içinde değişti. El aletleri yapıldığı dönem enerji üretimi neredeyse beygir gücünün çeyreğine yaklaşarak iki katına çıktı. Şimdi gelelim tarım devrine, yani milattan önce on bin ve milattan sonra bin altı yüzlü yıllarına. Bu dönem insanlar ilk kez kendi kas gücünden fazlasını kullanmayı öğrendi. Yüz binlerce yıldır avcı ve toplayıcıların oluşturduğu ufak gruplardan meydana gelen insan toplulukları buzul çağını atlattıktan kısa bir süre sonra tarımı keşfettiler. At, öküz gibi hayvanları ehlileştirdiler. Su değirmenleri yaptılar. İnsanlar ilk defa mekanik kaldıraçlar, çıkrıklar, kasnaklar kullandılar. Tabii iş bölümü ortaya çıktı ve kölecilik başladı. Böylece köle sahibi tek kişi yüzlerce kölenin enerjisine hükmedebiliyordu. İşte bu dönem enerji seviyemiz bir beygir gücüne çıktı. Bir diğer dönemimiz ise sanayi devrimi, bin yedi yüz bin dokuz yüz yılları arası. Newton'un evrensel kütle çekimi ve hareket yasasının keşfi mekaniği iyi tanımlanmış bir dizi denkleme dönüştürmeyi mümkün kıldı. Buhar gücüyle çalışan lokomotifler, fabrikalar, maden makineleri icat edildi. Bir buhar makinesi yüzlerce insanın yaptığı işi saatler içinde yapabiliyordu. Bu dönem enerji devriminin ilk büyük sıçramasıdır. Zaman paradır sözü bu çağda doğdu. Burada enerji Seviyemiz makinelere göre on ve bin arası beygir gücünde. Gelelim yirminci yüzyıla, elektrik ve petrole dayalı döneme. Bu dönemde elektrik enerjisi sayesinde üretim, aydınlatma, ulaşım hızlandı. İçten yanmalı motorlar icat edildi. Nükleer enerji devreye girdi. Hayat yirmi dört saate yayıldı. Bu dönem enerjiyle birlikte zaman ve mekan kavramlarının yeniden şekillendiği dönemdir. Yani gece gündüz farkı kalktı, zaman artık doğal döngülere, işte gün ışığına bağlı olmaktan çıktı. Elektrik sayesinde gece de gündüz gibi çalışılabilir oldu. Mekanda sınırları yitirdik. Artık insanlar uçaklarla, arabalarla çok uzak yerlere daha hızlı gidebiliyor veya telefon, televizyon gibi araçlarla insanlar dünyanın öteki ucundaki olayları anında öğrenebiliyor. Velhasıl bu dönemde enerji seviyemiz ulusal ölçekte milyonlarca beygir gücüne ulaştı. Bir de bizim yaşadığımız çağ var. Bu döneme yüksek teknoloji ve yenilenebilir dönem deniliyor. Yani iki bin iki bin yirmi beş yılları arası. Bu dönemde yenilenebilir enerji yatırımları büyüdü. Akıllı şehirler, verimli enerji kullanımı, işte elektrikli araçlar, rüzgar türbinleri falan arttı. Bu dönem enerji üretimi kadar enerji verimliliği kavramı da önem kazandı. Yani enerjinin kontrolü değil, denge üzerine kurgulanmaya başladığı çağdır. Bu dönemde enerji seviyemiz dünyanın toplam tüketimi terabayt düzeyindedir. Sonuç olarak on iki bin yıl içinde enerji kullanımımız yaklaşık iki bin kat arttı. Eğer iki milyon yıllık tüm insanlık tarihini hesaba katarsak bu artış yirmi bin katı da bulabilir. Ve şöyle bir bilgi de vereyim. Son yüz elli yılda bu artışın yüzde doksan dokuzu gerçekleşti. Yani on iki bin yıllık yükselişin büyük kısmı sanayi devriminden sonra yaşandı. Şimdi konuya geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Bu söyleyeceklerim gelecek bilimle ilgili varsayımlar. Yani söyleyeceklerimi kimileri bilim demez, hayal ürünü diyebilir. Oysa ki bilim hiç beklenmedik yollarla gelir. Mesela yüzyılın en iyi matematikçilerinden biri olan ve modern elektronik bilgisayarın babası olan John von Neumann'ın gelecekle ilgili tahmini, hatta şöyle, savaştan sonra iki öngörüde bulunmuş. Bunlardan ilki gelecekte bilgisayarların aşırı büyük ve pahalı olacağını, bu nedenle de bunlara yalnızca büyük devletlerin gücünün yetebileceğiydi. İkinci öngörüsü ise bilgisayarların isabetli hava tahminlerinde bulunabilecek olduğuydu. Ama günümüzde bunlar olmadı. Bugün herkeste olan, avuç içimize bile sığabilen minicik bilgisayarlara sahibiz ve bilgisayar çipleri o kadar ucuz ve bol hale geldi ki kimi modern elektronik aletlerin de ayrılmaz bir parçası oluverdi. Yani kısacası önyargısız dinlemeniz dileğiyle. Şimdi eski Sovyetler Birliği'nden gökbilimci Nikolay Kardaşev gelecekte uygarlığın gelişmişliğini, ne kadar enerji üretebildiğini ve kullanabildiği üzerinden sınıflandırdı. Çünkü termodinamiğin ikinci yasasına göre her bir uygarlık türü ölçülebilen ve listelenebilen kendine özgü bir biçimde ışıma yayar.
İlk sizlere bizi yani tip sıfır uygarlığını anlatacağım. Carl Sagan uygarlık tipleri arasında daha ince sınıflandırmalar yapmış. Bu sınıflandırma şu: Tip bir on üssü on altı watt, tip iki on üssü yirmi altı watt, tip üç on üssü otuz altı watt enerji üretir demiş. on üssü on yedi watt güç üreten uygarlık tip bir virgül bir uygarlık, on üssü on sekiz watt güç üreten uygarlık ise bir virgül iki uygarlık ve bu şekilde devamını önermiştir. Her bir tip on küçük alt tipe bölünerek kendi uygarlığımızı da sınıflandırmışız. Carl Sagan'ın bu ölçeğine göre yaklaşık sıfır virgül yetmiş iki seviyesindeyiz. Yani enerji üretimi bakımından tip bir uygarlığından bin kat daha ufağız. Tip sıfır bir uygarlığın kendi gezegeninin tüm enerjisini henüz kullanamayan bir uygarlıktır. Dünyaya gelen toplam güneş enerjisi yaklaşık yüz yetmiş dört bin terawatt. Bizim toplam enerji tüketimimiz ise on sekiz yirmi terawatt. Yani gezegenimize gelen enerjinin yüzde sıfır virgül sıfır birini bile kullanamıyoruz. Mesela hala enerji kaynağımız fosil yakıtlar. Enerjiyi verimli kullanma, depolama, dağıtım teknolojileri yetersiz. Doğaya hala bağımlıyız ve doğa olaylarına karşı kırılganız. Küresel yönetim yok ve kendimizi yok etme potansiyelimiz aşırı yüksek. İlginç bir gerçek bu arkadaşlar. Tip sıfırdan tip bire geçiş en tehlikeli evredir. Çünkü teknolojisi hızla gelişen ama duygusal ve politik olarak ilkel bir tür kendi kendini yok edebilir. Hatta bu yüzden bazı fizikçiler uygarlıkların çoğunun bu eşiği geçemediğini ve büyük filtre denen bir aşamada yok olduğunu düşünür. Yani biz halen ormandan doğuşumuzu simgeleyen yabaniliğimizi gösteriyoruz. Tip bir gezegensel uygarlığa doğru adımlarımızı, olacak olayları başka bir podcast'te anlatacağım. Şimdi geçelim tip bir uygarlığına. Bir uygarlık tip bir konumuna eriştiğinde kendi gezegeninin tüm enerjisini kullanabildiği ve kontrol edebildiği seviyededir. Mesela güneşten gelen enerjinin tamamını etkili bir şekilde toplayabilirler. Bu sadece çatılardaki paneller değil, yörüngede dönen dev güneş panelleri ve atmosfer dışı enerji toplama sistemleri anlamına gelir. Küresel rüzgar haritalarına göre kurulan dev türbinler, hava akımlarını modelleyip rüzgar enerjisini toplayabilirler. Aynı şekilde denizlerin tamamı enerji kaynağı gibi çalıştırabilirler. Gelgit hareketler, denizaltı akıntıları ve dalgalarla sürekli enerji üretebilirler. Güneşte olan reaksiyonlar dünya üzerinde kontrol altına almışlardır. Yani sınırsıza yakın temiz enerjileri olur. Gezegen çapında akıllı enerji şebekeleri olur ve hiçbir yer enerjisiz kalmaz. Doğa olaylarını, hava durumunu denetleyebilirler. Mesela depremleri önleyebilirler. Yer kabuğunun derinliklerine dalabilirler. Yüksek ulaşım teknolojileri vardır. Enerji ulaşımda asla sınırlayıcı faktör olmaz. Kıtalar arası manyetik trenler, süpersonik taşıtları vardır gibi. Bu uygarlıklar çoktan güneş sisteminin keşfini tamamlamış olurdu. Aslında çok tip birden bahsetmek istemiyorum. Çünkü demin de dediğim gibi biz tip sıfır virgül yetmiş iki olduğumuz için Tip bire geçerken neler olacağını anlatacağım podcast'ime saklamak istiyorum. O yüzden biraz tadı damağınızda kalsın. Şimdi geçelim tip ikiye. Tip iki uygarlık ise bulunduğu yıldız sisteminin tüm enerjisini kontrol edebilen, kullanabilen ve yönlendirebilen bir medeniyettir. Bu uygarlık mesela Samanyolu Gökadası'nın ufak bir bölümünü kolonileştirmişlerdir. Jüpiter boyutundaki bir gezegeni parçalarına ayırabilir ve kütlesini güneşin çevresinde bir küreye dağıtabilir. Kimi gezegenleri kolonileştirebilir. Hatta yıldızlar arası yolculuğu geliştirmek için büyük ihtimalle bir projeye girişirler. Muazzam kaynaklarından dolayı ışık hızına yakın bir hızla yolculuk yapıyorlardır. Mesela yıldızlar arası uzay gemileri için olanakları dahilinde bir karşıt madde veya madde motoru olarak itici güç geliştirmişlerdir ve bu enerji yüzde yüz tasarrufludur. Bu uygarlık kütle çekim kuvveti üzerinde, yani solucan delikleri aracılığıyla uzay zamanı eğme sanatında yeni uzmanlaşmaya başlamış ve böylece ilk kez yakın yıldızlara ulaşma becerisi kazanmış olabilirler. Einstein'ın genel görelilik kuramında uzmanlaşarak ışık hızının koyduğu engeli aşmış bile olabilirler. Işık yılı mesafelerde bile anlık bilgi aktarımı sağlayabilirler. İşte kuantum dolanıklık gibi ileri yöntemlerle kuyruk yıldızların göktaşların yönünü saptırabilirler. Buzul çağları, hava durumu örüntülerini değiştirerek yönlendirebilirler. Hatta yakındaki bir süpernova patlaması tehdidi yalnızca mevcut gezegenden ayrılıp uygarlığı gelecek felaketin yolundan taşıyarak ya da gücü dahilinde ölen yıldızın termonükleer motorunu kurcalayarak önleyebilirler. Kendi gezegenlerini inşa edebilirler, asteroidleri şekillendirebilirler. Yani kendi yaşam koşullarını diledikleri gibi yaratabilirler. Tip iki uygarlık potansiyel olarak ölümsüz olabilirler. Böylesi bir uygarlığı muhtemelen bilimin açıklayabildiği hiçbir şey onları yok edemezdi. Artık fiziksel beden sınırlarının ötesine geçme, zihinlerini yapay zeka ile birleştirme, hatta bilinç aktarımı gibi şeyler söz konusu bile olabilir. Mesela bilgi doğrudan beyne aktarılabilir. Eğitimin amacı sadece bilgi edinmek değil de bilinci derinleştirmek, etik geliştirmek ya da evrenle uyum sağlamak olabilir. Yani eğitim kavramı kendini keşif sürecine evrilmiştir. Toplum ve kültürüne bakarsak böyle bir uygarlık sadece teknolojik olarak değil, etik ve bilinç düzeyi olarak da gelişmiş olmak zorunda. Yani kendini yok etmemeyi öğrenmiştir. Kaynak paylaşımını çözmüştür. Çünkü kaynaklar boldur. Hatta ihtiyacın kadar al, katkın kadar ver ilkesiyle çalışıyorlardır. E savaşlar da sona ermiştir. Çünkü çatışmaya neden olacak sınırlı kaynaklar kalmamıştır. Muhtemelen ulus devlet gibi yapıların yerine gezegensel ya da yıldızsal birlikler olmuştur. Belki tek bir tür olarak bir toplumda yaşamıyorlardır. İşte yapay zekalar, sentetik yaşam, başka gezegenlerden canlılarla iç içe bir toplum bile olabilir. Kültürler yıldız arası bir kimliğe dönüşmüştür. Farklı gezegenlerde farklı kültürler olsa da ortak bir evrensel etik vardır. Birey bilinciyle kolektif bilinç iç içe olabilir. İnsanlar birbirlerinin düşünce ve duygularını anlayabilir. Belki de telepatik bağlar olacaktır.
Ruhsal disiplinler bilimle entegre olmuş olabilir. Bu yüzden psikolojik sorunlar çok azalmıştır. İnsanlar kim olduklarını bilir ve yaşamda uyum içindedir büyük ihtimalle. Geçelim tip üç uygarlığına. Tip üç uygarlık bütün bir gökadanın gücünü idare eder. Güç kaynağı olarak milyarlarca yıldız sisteminin gücünden yararlanır. Muhtemelen Einstein'ın denklemi üzerinde uzmanlaşmış ve uzay zamanı istediği gibi yönetebilmektedir. Tüm yıldız sistemlerinde koloniler kurmuşlardır. Kendi güneş sistemlerine sıkışmış değillerdir. Binlerce, milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki sistemlerde varlık gösteriyorlardır. Hatta yakın yıldızlara ulaşmayı sağlayan egzotik bir yolculuk biçimi olmaktansa gökadanın bölgeleri arasında standart bir ticaret aracıdır. Başka olarak süpernova ya da kara deliklerin gücünden yararlanabilir. Hatta uzay araçları tüm enerji kaynakları içinde belki de en gizemlisi olan gökadasal çekirdeği incelemeye uygun bile olabilir. Yıldızların yaşlanması, patlaması, evrim süreçlerini kontrol altına almışlardır. Kuantum seviyede enerji manipülasyonu, zaman ve uzayla oynamaları da mümkün. Eğitim sistemi bireysel eğitim yoktur. Bilinç aktarımıyla bilgi doğrudan zihinlerine yüklenir. Eğitim bilgi değil, varoluşsal gelişim üzerinedir. Kimim ben değil de işte evrenin hangi parçasıyım sorusu öğretilir. Bilinç düzeyleri kategorize edilmiş olabilir. Mesela birinci seviye farkındalık, ikinci seviye birleşik zihin gibi. Birey kavramı silikleşmiştir, birey yoktur, bilinç kolektiftir, ego sorunu çözülmüştür, tüm canlılık, tüm zeka tek bir organizma gibi davranır, hak, özgürlük gibi kavramlar anlamını yitirmiştir. Çünkü ayrıcalık yoktur. Yani galaktik kolektif olurlar. Savaş, açlık, kıtlık, cehalet, eşitsizlik gibi sorunlar zaten milyarlarca yıl önce çözülmüştür. Evrensel etik vardır. İnsan ya da canlı kimliği anlamını yitirmiş olabilir. Kültürler fiziksel değil, enerji frekansı, bilinç yoğunluğu gibi soyut ölçütlerle ayrılır. Dil bile anlamını yitirmiş olabilir. İletişim titreşimlerle ve zihin üzerinden oluyordur. Mekan ve zaman algısı değişmiştir. Birey artık sadece zihin değil, yıldızlar arası enerji varlığıdır. Bilinç bedenle sınırlı değil, ruhsal bütünlük sağlanmıştır. Yani zihin, madde, enerji üçlüsünü birleştirmişlerdir. Ölüm sadece bir frekans değişimdir onlara göre. Gelelim evrenin efendisi tip dört uygarlığına. Bu uygarlık tüm evrenin enerjisini kontrol edebilen ve yönlendirebilen bir varlık veya uygarlık seviyesidir. Peki ne kadar büyük bir şeyden bahsediyorum? Evrenimizde yaklaşık iki trilyon galaksi var. Her birinde ise yüz milyarlarca yıldız ve bilinmeyen sayıda gezegeni içerir. Ve tip dört uygarlık bu bütünün enerjisini toplamayı, kullanmayı ve yönlendirmeyi başarır. Bu da şu demek, evrenin kendisi kadar güçlü bir zeka ya da bilinç demektir.
Bu seviyede neler mümkün? Galaksileri birleştirir, yok eder, yönlendirir, kara delikleri bir enerji motoru gibi kullanırlar. Karanlık enerji veya karanlık maddeyi kontrol altına alırlar. Hatta belki Big Bang'i yeniden yaratabilirler. Fizik yasalarını manipüle edebilirler. Yani fizik yasalarını değiştirme ya da yeniden yazma, zamanı yavaşlatma, hızlandırma ya da tersine çevirme, uzay zaman dokusunu istediği gibi bükme gibi konuları rahatlıkla yapabilirler. Uygarlığın üyeleri bireysellikten çıkmış olabilir. Bilinç galaksiler arası bir tekil zekaya evrilmiştir. Belki de tüm evren tek bir bilinç organizmaya dönüktür. Bilinç artık tüm evrenin farkındalığı haline gelmiştir. Ölüm, doğum, ayrılık, zaman gibi kavramlar çözülmüştür. Eğitimleri yok, bilgi, deneyim tamamen birleşmiştir. Her varlık yaşayarak öğrenir, evrenin kendisi bir okuldur, her varlık bir öğretmendir. Kültür, varoluş boyutları arasında ifade edilir. Frekanslar, dalgalar, boyutlar arası izler gibi ve son olarak varlıklar kendi evrenlerini yaratabilir. Tip uygarlıklar bunlardı arkadaşlar. Peki tip beş falan yok mu diyebilirsiniz benim gibi. Tip beş, tip altı ve tip sonsuz gibi sınıflar bilimsel olmaktan çok felsefi ve spekülatif evren tasarımlarıymış. Kardaşev ölçeği bu anlamda sonsuzluğa kadar genişletilebiliyormuş. İsterseniz ilginizi çektiyse bana yazın. Onları da bir başka podcastimde anlatırım. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım konuyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki podcastimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.